Merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolunda, keyfiniz yerindedir. Ben iyiyim. on gün kadar falan oldu. İstanbul'dayım ve size şu an bugün tam üç tane video çekeceğim. Temmuz ayında okuduklarım, Can Yayınları'ndan bir alışveriş yapmıştım geçen aylarda. Onu göstereceğim. Bir de Notos'tan bir alışveriş yapmıştım. Onu da göstereceğim. Evet, yine ben bu sefer Can Yayınları'ndan yaptığım alışverişle karşınızdayım. Yine bu alışverişi de birkaç ay önce yapmıştım. Bir kampanya vardı. beş kitap iki yüz elli lira gibi bir şeydi. Ben tabii ki beş değil on kitap aldım ve beş yüz lira ödedim. Kitaplara geçmeden önce şöyle kısaca bir şöyle göstereyim. Hepsi genelde ince kitaplar, bir tanesi dışında, o da orta kalınlıkta sayılabilir. Bu şu yönden de hoşuma gitti. Bu sıralar çok fazla şey okuyamıyorum ve hani sayı olarak istediğim yerde olmamak da biraz üzüyor. Böyle ince, bitirmesi kolay kitaplar biraz teşvik edici olabilir diye düşündüm. Bir de tatil içinde her gün plaja gittiğimde her gün bir tane bitirme gibi bir hedef de kendime koyabilirim diye düşündüğüm için günlük bitirmelik tadında bir alışveriş. Ay ne kadar uzattım. Hemen başlayalım. İlk kitabımız Gözler, Kanatlar, Çiçekler, Kuyruklar. Bu böyle minik bir novella ve doğayla ilgili, yaşamla ilgili, ölümle ilgili. Bu sıralar, yani bu sıralar dediğim son birkaç yıldır böyle insanın doğayla kurduğu ilişki, o ilişkiyi neler besliyor, neler beslemiyor, bu ilişki daha ne kadar sürdürülebilir olacak vesaire, bu sorular ilgimi çektiği için bu kitapta haliyle ilgimi çekti. Onun dışında böyle kapağını falan da çok beğendim. Bir de yazarımız Deniz Gezgin'le de benim için tanışma kitabı olacak. Kendisini ilk kez bu kitapla okuyacağım. Daha sonra daha önce okuduğum ve hatta o kadar e, karanlık bir yere götürdü ki beni, bir daha cesaret edemediğim bir isim var. Kendisi Fernando Pessoa. Onun Anarşist Bankerini aldım. Ben Huzursuzluğun kitabını okumuştum ve onu ben hiç ara vermeden e, günde böyle damarlarımdan on doz varoluşçu acılar, sancılar aldığım için böyle çok beni karanlık bir yere götürmüştü. Eğer okumadıysanız böyle kitabı günde birer doz alarak okuyup bitirmenizi tavsiye ederim. Bu böyle çok ince ama bu yani vurucu, ölücü darbeler vursa bile çok tınlamaz gibi geliyor. Çünkü yani bakayım elli bir sayfada ne yapabilir? O kadarını kaldırabilirim. Bağışıklığım var varoluşçu sancılara. Sonra kendime çok tatlı bir çocuk kitabı aldım. Anneanne ile Frieder Okul Yolunda. Bunu neden seçmiştim hiç bilmiyorum. Belki kapağını sevdim. Belki çocuğun anneannesiyle olan ilişkisini sevdim. Çünkü bence torunlarla anneanne, babaanne, dede ilişkisi çok besleyici, çok öğretici olabiliyor. Benim de yani dedemle, anneannemle bence iyi bir ilişkim var. Biraz herhalde kendimi böyle bir kurgu dünyası yaratıp kendi büyüklerimle olan ilişkimi böyle bir şey üzerinden okumak istedim belki de. Bir de böyle bir çocuk için zor bir günü, okulun ilk gününü anlatıyor. Böyle çocuklar yeni bir eşeğe adım attıklarında o korkuyla nasıl baş ediyorlar? Bunu biraz hatırlamak istiyorum. Çünkü ben de şu an böyle hayatımda belli başlı korkular var ve onlarla baş edeceğimi bazen nasıl bilemediğim oluyor gibi. Ay yani bazen korkularımla baş edemediğim oluyor. Buradan bir şeyler kapmak istiyorum. Sonra yine yeni bir yazar Irene Nemirovsky. Nemirovsky? Nasıl okunduğunu bilmiyorum ama aile bağlarını aldım kendisinden. Beni çeken şey kitabın ismiydi. Bu sıralar aile, yuva üzerine, aile ilişkileri, aile bireylerinin birbiri arasındaki bağlar üzerine de çok düşünüyorum. Hatta Temmuz ayında okuduklarımdaki bir kitapta Bununla ilgili biraz daha uzun konuşacağım. Şöyle sıradan bir pazar gününü anlatıyormuş bu kitap. Böyle sıradan bir pazar gününde başlıyor. Ölümün yaklaştığı bir evdeyiz ve kardeşler bir araya geliyor ve o bir araya gelişle de beraber geçmiş kırgınlıklar, anlaşmazlıklar gün yüzüne çıkıyor. Böyle bir aile trajedisi okuyacağız sanırım ve zaten şöyle bitiyor tanıtım yazısı. Aile dinamiklerinde insan ilişkilerine dair evrensel şeyler bulan sarsıcı bir tek perdelik hikaye diyor. İlginç, okuyacağız, bakacağız, seveceğiz muhtemelen. Daha sonra davayı aldım ve bu alışverişteki en kalın kitap da bu. Kafka'dan ben herkes gibi tabii ki Dönüşüm okudum. Bir de Babaya Mektubu okudum. O daha kişisel ve Kafka'yı insan olarak tanıdığım bir kitaptı. Şato'yla Dava'yı çok merak ediyordum. Neden Şato'yu değil de Dava'yı aldım bilmiyorum. Ama artık hani okuma zamanımı çoktan geldi. Hatta geçtiğini düşündüğüm bir şey. Kafkaesk bir şey okuyacağım. Şüphesiz zaten yani Franz Kafka. Yine böyle toplum karşısında, sistem karşısında, devlet karşısında kendisini böcek gibi hisseden bir insanı okuyacağımı yüzde yüz eminim. Böyle sonra yine böyle güncel bir öykü kitabı aldım. Battığımız Bataklar. Bu da yine bir ilk kitap. Kendisi Ahmet Erkam Sarıç'ın ilk öykü kitabı. Ben böyle ilk öykü kitaplarını okumayı çok seviyorum. Sanki o yazarların o yıllar süren emeklerini artık böyle görücüye çıkardığı andaki duydukları heyecanı onlarla paylaşıyorum ve onların tabii muhtemelen bir korku da var içlerinde ve onlara böyle sanki bir şefkat gösteriyormuşum ve her şey yolunda, her şey çok iyi gidiyor diyormuşum gibi hissediyorum. Böyle bir şefkat gösterme biçimi de benim için böyle ilk öykü kitaplarını satın almak. Onun dışında yazarı benim Instagram profilimde, yani kendi şahsi profilimde takip eden liseden bir sürü insan var. Acaba bu kişi benimle aynı liseden mi mezun diye de bir düşünce var. Bilmiyorum. Kendisini tanımıyorum ama belki aynı liseden mezunuzdur. Sonra yine güzel bir çocukluk şeylerine gidiyoruz. Bu aralar aileye, çocukluğa falan taktım. Çocukluğun sonu. Yazarımız H H Richardson'ı ben daha önce hiç okumadım. İsmini de duymadım. Belki çok ayıp ettim ama duymadım yani. Arka kapağındaki yazı sanırım muhtemelen kitabı bana sattırdı. Böyle bir anda baba ölüyor. dokuz yaşında bir çocuk var. Aslında haylaz bir çocuk ama bir yerden sonra hızlıca büyümek zorunda kalıyor ve ben çocukların hızlıca büyümek zorunda kalışlarını çok hüzünlü buluyorum. O hüznü paylaşmak istiyorum sanırım. Böyle bu biraz beni üzecek gibi gözüküyor. Sonra bir de Soçka'da Kışı aldım. Bu kitabın da kapağı çok tatlı. Yine bu da bir ilk kitapmış. Yazarımızın ilk romanıymış. Yazarımız Elisa Shua Dusapin. Bilmiyorum doğru mu okuduk. Bu da yine böyle şey gibi, hani bir şey vardır ya, her öykü iki şekilde başlar. Ya bir şehre bir yabancı gelir ya da biri bir yola çıkar, bir yolculuğa çıkar diye. Burada hikaye şehre yeni birinin gelmesiyle başlıyor gibi. Bakalım, merak ediyorum. Sonra sevdiğim bir yazar, neredeyse Türkçe'ye çevrilen bütün kitaplarını da okudum. Ben de olmayanlardan bir tanesini aldım. Enerna'dan Genç Adam aldım. Yine bu da Erna'nın çoğu kitabı gibi çok böyle ince bir kitap. Hemen kolaylıkla bitecektir. Seveceğime de eminim. Sonra aslında okuduğum ama bende Olmayan bir kitabı aldım. Güvercini aldım. Güvercini okuyalı galiba iki iki buçuk yıl oluyor. Ben Kobo'dan okumuştum. Çok sevmiştim. Sonra Can Yayınları'nın böyle yeni kapakları çıktı birkaç sene önce ve çok güzel. Yani ben Patrick Süskind'i okumayı seviyorum. Güvercin belki de kendisinden en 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 sevdiğim kitabı olabilir. O kadar güzel bir kitap ki böyle insana dair, insanın insana tutunma çabasına, o ihtiyaca dair okuduğum en güzel şeylerden bir tanesi. Okumadıysanız şiddetle öneririm kesinlikle. Çok güzel. Böylece de Can Yayınları'ndan aldığım on kitabı da sizlerle paylaşmış oldum. Umarım videoyu izlerken keyifli vakit geçirmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda tekrar görüşene kadar da kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.